Herkese merhaba. Bugün iki gün erken gelen bir bebeğimizi almak için hastanemizdeyiz. Hazal Hanım gebelik takibi problemsiz geçti. İri bir bebekle karşı karşıyayız. İri olduğu için, ilk gebeliği olduğu için doğumunu sezaryenle planlayacağız. Biraz plansız programsız suyu geldi ama bizler hazırız. Tüm ekip olarak burada birazdan doğuma gireceğiz. Ameliyathanede görüşmek üzere.